Televizyonu niye koydunuz oraya? Neredeyiz şu an biz? Şu an neresi?
Eski havalimanının o tarafı.
Bir lisans daha aldık. EASA, yani Avrupa'ya da pilot yetiştiriyoruz şu anda. İnşallah Urfa'da da bir havacılığın merkezi haline getireceğiz. Zaten burada önemli olan aklımızda en büyük istihdamların bir tanesi havacılık. Bu kadar istihdam varken bugün Şanlıurfa'da gençlere ben sorduğumda havacılık düşünüyor musunuz desem hiçbiri bu konulardan bilgi sahibi değiller.
Değil, evet.
İşte biz burada çok yakında Battani Havacılık Merkezi'nde ayın bir günü havacılığın her alanıyla ilgili ve alanla ilgili yetkili kişileri misafir ederek bir kariyer eğitimleri yapacağız.
Bilim merkezimizi beğenmişsinizdir inşallah.
Mükemmel.
Tabii malum bilim merkezinde bizim öncelikle uzay ve havacılık bilim merkezi olarak açtığımız bu yerde bizim uzayı, evreni ve öncelikle havacılık konusunda nereden nereye gidildiğini öğrencilere anlatarak bu konuda hem bilgi sahibi olmalarını hem kendilerini geliştirmelerini ve bu konuda ileriye dönük öncelikle havacılık konusunda önlerini açması konusunda biz burada bilim merkezimizi hizmete sunmuş durumdayız.
Yani siz Teknofest'te değer görerek bununla ilgili neler yapabiliriz, hem bilim merkezimizde, havacılık merkezimizde neler yapabiliriz diye İstanbul'dan kalkıp bizi buralara kadar davet etmeniz benim için gerçekten çok kıymetli. Anadolu'da neden bu projelerin buralardan çıkmamasına hep üzülüyorduk. Siz bunu kıymet gördünüz ve ben de gezdiğim zaman da gerçekten hani Türkiye'yi 81 ili gezen bir insanım. Böylesine bir havacılık uzay merkezini de ülkemize kazandırdığınız için ben kendi mesleğim adına ayrıyeten size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim size öncelikle bu konuda. Tabii şunu söyleyeyim. Şanlıurfa Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip olan ili. Bizim Şanlıurfa'daki öğrencilerimizin farklı farklı alanlarda, farklı farklı sektörlerde kendilerini geliştirmesini istediğimiz gibi ve en önemlisi de öncelikle İHA anlamında da onların bu konuda bilgi sahibi olmaları ve bu konuda adım atmalarını istedik ve bizler burada öncelikle geleceğin Selçuk Bayraktarlarını da öncelikle çıkarma adına Karaköprü'den bunun da çıkacağına inanarak İHA konusunda sizlerden destek istedik.
Çok önemli. Bilim merkezinin içerisinde 3 boyutlu yazıcılar, bir de bu arada çok güzel imkanlar var. Yani bu ekipmanlar İstanbul'da yok. Samimiyetimle söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Hani donatmışsınız buraya.
Teşekkür ederim.
İşte burada İHA'nın yardımcı malzemesi dediğimiz parçaları da çocuklarla birlikte 3D yazıcılarla birlikte modelleyeceğiz, üreteceğiz.
Ben burada inanıyorum bir finalistlik sözü veriyorum ben burada, açık açık söylüyorum.
Öncelikle geleceğin Selçuk Bayraktarlarını oluşturma adına, bizim Teknofest'e katılma adına müracaatları alacağız.
Kesinlikle.
İçinden en başarılarını seçeceğiz. Böylelikle onları ön plana çıkarıp bu konuda İHA yapmalarını burada sağlayacağız.
Sağlayacağız. Ben ailelere şunu söylemek istiyorum. Bakın, bu yapacağımız proje gerçekten çok kıymetli. Çünkü İHA'yı üreteceğiz burada. Ve sizin çocuğunuz hiçbir bilgiye sahip değilken hani İHA kullanmasını öğrenmek değil, İHA'yı üretici kısmına geçecek. Son başvuru tarihi 11 Şubat'ta.
Olacak.
Başvurularınızı acele edin. Başvurularınızı tamamlayın. Biz sizlerle çalışmak için sabırsızlanıyoruz şu anda.
O zaman ben de son olarak şunu söyleyeyim. Öncelikle buradan kıymetli izleyenlere şunu söylüyorum. Battani Teknofest Lise İnsansız Hava Aracı Takımı kuruluyor diyorum. Başvurular 11 Şubat'a kadar yapılacak. Başvuruyla birlikte inşallah geleceğin Selçuk Bayraktarları buradan çıkacak. Şimdiden hayırlı olsun diyorum.
Hayırlı olsun.